Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Geçen hafta Risaletin artık açıktan yapılması, Allah Azze ve Celle'nin Risaletin açıktan haykırılması hakkındaki emrini görmüştük. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a artık emrolunduğunu haykır diye Allah Azze ve Celle emretmişti kendisine. Ve bundan sonra artık davet açıklandıktan sonra bu sefer müşrikler davete karşı cephe almaya başladılar. Davet gizliyken daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi daha önceden kavmin içerisinde hanif olan kimseler bulunduğundan ve onlar da Allah Resulü'nün benzer çağrılarını hac mevsimlerinde insanlara yaptığından dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğunu aslında çok da yabancı değillerdi. Fıtratları buna yabancıydı ancak bu gibi sözlerle daha önce benzeri sözlerle karşılaşmışlardı. Vahiy olarak demiyoruz. Allah Resulü'nün çağırmış olduğu tevhid inancı olarak bu sözlerle karşılaşmışlardı daha önceden. Ancak içerilerinde bulunan hanif olan kimseler davetlerini yapıp kendi hallerine, kendi işlerine geri döndüğünden dolayı, onları olduğu hal üzere bıraktıklarından, karışmadıklarından ötürü onlarla bir problemleri olmadı, bir problemleri yaşamadı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam açık daveti yaptıktan sonra bu sırada hac mevsimi yaklaşmıştı artık. Hacıların hacca gelme mevsimi vardı biliyorsunuz. Ve bu mevsimlerde büyük panayırlar düzenleniyordu. İnsanlar bu sefer Arap müşrikleri, Arap Yarımadası'nın her tarafından insanlar Kabe'ye geleceğinden dolayı Muhammed Aleyhisselam'ın onları bu davete, onları bu risalete çağırmasından, davet etmesinden korktular ve bundan dolayı bir takım önlemler almak için istişare meclisi kurdular. Kabile tağutları istişare meclisi kurdular. Bir araya geldiler ve biliyorsunuz Velid bin Mughire kavmin büyüğüydü. Bugünkü Savunma Bakanlığı dediğimiz görev kendisine aitti. Velid bin Mughire'ye aitti. Süvarileri, Mekke'nin süvarilerini, ordusunu o ayarlıyordu. Bu kabile tağutları Velid bin Mughire'ye geldiler ve dediler ki ne yapacağımızı bize söyle. Ne yapmamızı emrediyorsun? Şu durumumuzda ne yapmamızı emrediyorsun? Yani hacılar gelecek, Arap Yarımadası'nın her tarafından bize itibar eden, sırf Kabe'den dolayı bize itibar eden insanlar gelecekler ve Muhammed'in aleyhisselam söylemiş olduklarını, bu daveti söylemiş olduğu, haykırmış olduğu bu daveti onlar da işitecek, dinleyecekler.
Davetin yayılmasından, kitlelere yayılmasından korktuklarından dolayı Velid bin Mughire'den ne yapacaklarını sordular. Daha sonrasında da Velid, siz görüşlerinizi söyleyin bakayım dedi. Onlar da ilk olarak ona kahin diyelim dediler. Ona kahin diyelim. Muhammed'in kahin olduğunu söyleyelim. Velid bin Mughire, vallahi biz kahinlerin nasıl olduğunu biliyoruz. Onun getirmiş olduğu kahinlerin yapmış olduğu kehanetlere benzemiyor. Onlardan değil, kesinlikle değil. Yani bunu söylerseniz insanlar buna inanmayacaklar. Muhammed'i tanıdıklarından dolayı tanıyanlar, onu görenler onun kahin olduğuna inanmayacaklar. Daha sonrasında bir fikir daha söylediler. Dediler ki o zaman Mecnun diyelim. Mecnun diyelim. Ancak Velid bin Mughire, biz delileri de biliyoruz. İnsanlar delilerin nasıl olduğunu da biliyor. Vallahi Muhammed Mecnun değildir dedi. Bütün bir topluluk, bütün bir halk kendisine emin diyor. Muhammedül Emin diyor. Bundan dolayı insanlar onun bu haline, Allah Resulü'nün haline diğer bölgelerden gelen insanlar gördükleri vakit yine buna da inanmayacaklarından işlerinden zeki olan, kendisine istişare edilen kişi Velid bin Mughire bunun da olmayacağını söyledi. Sonra şair diyelim dedi. Velid bin Mughire içerinizde şiiri en iyi bilen benim. Bu şiirdeki onun getirmiş olduğu vahiy şiirin ölçülerine benzemiyor. Şiirle alakalı değil dedi. Daha sonrasında sihirbaz diyelim dedi. Velid dediler. Velid bin Mughire de dedi ki onun getirmiş olduğu ne iplere üfüren büyücülerin getirmiş olduğu Muhammed ne iplere üfler, ne üfürük yapar, ne de ipleri bağlar, düğümler yapar. Yani sihirbazların yapmış olduğu bir takım şeyler, bunlar Muhammed'de yoktur dedi. Bundan sonra o zaman ne diyeceğiz diye Velid bin Mughire'ye sordular. Bu adam hakkında insanlara ne diyeceğiz? Bakın türlü türlü çeşitli çeşitli şeyler getiriyorlar. Aslında bir kusur yok. Ama onlar kusur bulamadıklarından dolayı zaten farklı farklı şeyleri iddia etmeleri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'da bir kusur olmadığının bir delilidir. Demek ki bu yok, kahinlik yok, mecnunluk yok, şiir yok, sihir yok. O zaman hangisi diye ne diyeceğiz diye Velid bin Mughire'ye sordular. Kendileri de demek ki kabul ettiler bunu. Velid bin Mughire de bana mühlet verin biraz düşüneyim dedi. Düşündükten sonra onlara cevap verdi. Allah Azze ve Celle onun bu halini anlatırken şöyle buyuruyor Müddessir suresinde Estağfirullah. İnnehu fekkere ve kaddar. Şüphesiz ki o düşündü, ölçtü, biçti. Fekutile keyfe kaddar. Kahrolası. Kahrolası nasıl da düşündü? Nasıl da ölçtü biçti? Thumma kutile keyfe kaddar. Sonra tekrar kahrolasıca nasıl da ölçüp biçti? Yani nasıl düşündü de böyle kötü bir sonuca vardı. Thumma nazar, sonra baktı. Thumma abese ve basar, sonra kaşlarını çattı, yüzünü ekşitti. Thumma edbara ve istekbar, kibirlenerek döndü. Fekale in hâzâ illâ sihrun yu'thar. İn hâzâ illâ kavlul beşer. Dedi ki bu ancak Kendisine gelen şey ancak bir sihirdir. Daha öncekilerden kendine ulaşan sihirdir. Ve bu ancak bir beşer sözdür. Burada bizim anlayacağımız birkaç şey var, birkaç ibret var. Bunlardan birincisi, bu kabile tağutlarının normalde biliyorsunuz bahsetmiştik. Onların yapısından, anlayışlarından ve toplumsal yapılarından bahsetmiştik. Her bir kabile Araplarda ırkçılıktan daha ziyade kabilecilik hakimdi. Her bir kabile en basit şeyler için dahi haksız olan bir ferdi için bir kabileye savaş açmasına rağmen her bir kabile risaletin önünde durmak için, buna set çekmek için bir araya gelip işlerinde en akıllı addettikleri, en büyük saydıkları kişiye danıştılar. Yani görüşlerini bir yaptılar. Zaten Velid bin Mughire'den gelen bu rivayetin az önce bahsetmiş olduğumuz istişare hakkındaki rivayette Velid bin Mughire diyor ki hepiniz bir görüş üzerine varın ve sözleriniz birbirinden farklı olup da birbirinizi yalanlamayın diye Velid bin Mughire onlara bu nasihatı veriyor. Daha sonrasında bu istişareyi yapıyorlar. Onların bir araya gelmesini sağlayan şey, aynı görüş içerisinde olmasını sağlayan şey şuydu, çıkarlarıydı. Ortak çıkarlarıydı. Araplar kendilerine itibar ettiğinden dolayı, Kureyş toplumuna itibar ettiklerinden dolayı vahye tabi olurlarsa, eğer vahye tabi olurlarsa bu itibarları ve kendilerine dünyada verilen birkaç nimeti yitireceklerinden, sırf bundan korktuklarından dolayı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a reddettiler. İnsanlara kötülediler. İkinci ibret, Velid bin Mughire yapılan bütün ithamları reddediyor. Yani bunları söyleyemeyiz. Bakın normalde bir kişi birine yalan isnat edeceğinde zaten yalandan çekinmeyen bir kişi o yalanı söyler. Yani onun arkasına, önüne, tutarlılığına, tutarsızlığına çok bakmaz yalan. Ancak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam için bunların tamamı tutarsız olduğundan, apaçık yalan olduğundan dolayı insanlar bunları gözleriyle göreceğinden, yalan olduğu ortaya çıkacağından dolayı Velid bin Mughire tamamını reddetti. Ve orada bulunanlardan hiçbir kimse bunu söyleyelim, bu doğrudur, bu daha güzeldir diye söylemediler. Velid bin Mughire yine sihri de reddetmişti, sihirbaz demeyi de reddetmişti. Ancak en sonunda diyecek bir şey bulamadığından dolayı o zaman ona sihirbaz diyelim diye söyledi. O zaman sihirbaz diyelim, getirdiği bu sihirle anne baba çocukların, akrabaların arasını ayırıyor diye söyleyelim dedi Velid bin Mughire. Demek ki orada bulunan insanlardan hiçbiri, bu kabile tağutlarının, kabilelerin başında bulunan tağutlardan hiçbir tanesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yapılan bu ithamların doğru olduğuna inanmıyor. Bunların tutarsız iddialar olduğunu her biri biliyorlar. Ancak sihirbaz demekten başka bir yolları kalmadığından dolayı sihirbaz diyorlar.
Üçüncüsü, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onların meclisinde bulunmuyordu. Aslında onlar Allah Resulü'nü yalanladıkları durumda bile, yalanladıkları durum kendilerine anlatırken bile bu iman etmeleri için bir mucizeydi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu istişare meclisinde bulunmuyordu ancak Allah Azze ve Celle daha yeni Müddessir suresinde okumuş olduğumuz ayet-i kerimelerde Allah Azze ve Celle onun yüz şeklini, mimiklerini dahi Resulüne Aleyhisselam bildirmiş. Yüz şekline, mimiklerine kadar Velid bin Mughire'nin arkasını dönüp kibirlenerek söylemiş olduğu söze, düşünmesine, bana mühlet verin demesini hepsini Allah Azze ve Celle vahiy yoluna Resulüne bildirmiş. Eğer müşrikler gerçekten de inanmak isteselerdi, hakikaten inanmak isteselerdi, bu gelen vahiy, sırf bu gelen vahiy dahi kendi gizli olarak yapmış oldukları istişareyi ifşa eden bu vahiy dahi onların iman etmesi için kendilerine gösterilmiş olan yeterli bir mucizeydi. Ancak onların derdi iman etmek olmadığından, Risaletin önünü kapatmak, Risaleti engellemek olduğundan türlü hilelerine, türlü entrikalar çevirmeye devam ettiler. Bundan sonra bu istişare meclisinden sonra panayırlar kuruldu. Zaten açık davetten birkaç gün sonra, birkaç gün geçmeden hemen hac mevsimi girdiğinde panayırlar kuruldu. Bu panayırlar Ukaz gibi meşhur panayırlar, yine Ukaz, Mecenne, Zilmecaz gibi bu üç tanesi vardı meşhur olarak. Bu panayırlar kuruluyor ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gelen her bir kabileyi Arap Yarımadası'ndan Kabe'ye gelen her bir kabileye İslam'ı sunuyor, onları İslam'a davet ediyor. Allah Resulü bu daveti yaparken müşrikler de gelen diğer kabilelerin önüne oturuyorlar, yollarına oturuyorlar, yolları tutuyorlar eşkıya gibi. Her birisine bu adam sihirbazdır, getirdiği sihirle ailelerin arasını bozuyor, akrabayı, babayla çocuğu birbirinden ayırıyor diye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği daveti yalanlamaya çalıştılar. Yine burada da baktığımız vakit var güçleriyle mücadele ediyorlar. Müşrikler var güçleriyle mücadelenin yollarını arıyorlar. Risaletin önünü kapatmanın yollarını arıyorlar. Ancak bunu özel davet yapılırken, yani davetin açıktan yapılması emri gelmeden evvel özel davet yapılırken müşrikler bu kadar bir çaba içerisine girmemişlerdi. Hepsinin risaletten haberi vardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu içeriğin, davetin içeriğinden haberleri vardı. Getirmiş olduğu davetin mahiyetinden haberleri vardı. Ancak bu kadar çalışmalara, çabalar içerisine girmemişlerdi. Ne zaman ki davet açığa vuruldu, ne zaman ki artık çıkarları söz konusu olunca bu sefer müşrikler Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın davetinin önünü kesmek için bu panayırlarda insanları saptırmaya koyuldular. Bunun için çaba göstermeye başladılar. Burada yine bizim için bir ibret var.
Risaletin önünü kapatmak, Risaletin önünü kapatanlar farkındaysanız her zaman, her zaman daha önceki derslerde de işledik Risaleti kapatmalarının önüne engel set çekmelerinin nedenlerini. Her zaman çıkarları söz konusundan, müşrik toplum çıkarcı bir toplum olduğundan, çıkarları söz konusu olduğunda her yola başvuran bir toplum olduğundan dolayı Risaletin önünü kapatıyorlar, set çekiyorlar, engelliyorlar. Bir Müslüman da eğer Allah Azze ve Celle'nin hükümlerini sırf hevası, çıkarları, kendi arzularına uymadığı için terk ederse yine bu müşriklerden bir farkı olmaz. İmam Şafii bu manada güzel bir beyti var. Diyor ki: "Kudatud dehri kad dallu fakat banet hasaratuhum febâ'ud dîne bid-dunya femâ rabihat ticaratuhum." Ayetten de alıntı yaparak diyor ki zamanın kadıları, hüküm verenleri, hakimleri yanlış yola saptılar. Onların hüsranları apaçıktır. Febâ'ud dîne bid-dunya femâ rabihat ticaratuhum. Dinleri karşısında dünyalığı satın aldılar, dinlerini satıp dünyalığı satın aldılar. Ancak onların bu ticaretleri kendilerine kar sağlamadı. Evet, bu ticaret kesin bir surette kar sağlamaz. Dünyada da kar sağlamaz. Çünkü Allah'ın hükümleri hem dünyadaki saadeti hem ahiret saadetini sağlamak için gelmiştir. Onların kendi çıkarlarına tabi olmaları insanlık adına, belki kendilerine dünyada cüzi refahlar sağlayabilir ama insanlık, genel manada insanlık adına refah getirmeyecek. Onlar hem dünyada hem ahirette de bundan dolayı saadete eremediklerinden dolayı hüsrana uğrayacaklar. Demek ki çıkarlarımıza, kendi nefsimize buradan biçeceğimiz pay, Allah Azze ve Celle'nin kitabı ve Resulünün sünneti karşısında çıkarlarımızı her zaman geri plana bırakacağız. Hevamızı, nefsimizi, arzularımızı hepsini Allah'ın kitabına, Resulünün sünnetine tabi kılacağız. Yoksa müşrik toplumu ifsad eden, müşrik toplumun iman etmesinin önünde engel olan şey zaten onların çıkarlarını gözetmeleriydi. Allah muhafaza, çıkarlar gözetildiği vakit insan küfre kadar, çıkarları uğruna küfre kadar gidebilir. Yine müşrikler tarafından bu dönemde açık davetten hemen sonra müşrikler tarafından propagandalar yapılmaya başlıyor. Çeşitli çeşitli propagandalar yapılıyor. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hakkında bir takım ithamlarda bulunuyorlar. Tutarsız ithamlarda bulunuyorlar. Allah Azze ve Celle onların şu sözlerini böyle aktarıyor. Estağfirullah. Bel kalu elgâsu ahlam bel iftarahu bel huve şair. Bilakis onlar dediler ki bu anlamsız saçma rüyalardır. Muhammed'in getirmiş olduğu, söylemiş olduğu sözler anlamsız, vahiy diye iddia ettiği şey anlamsız, tutarsız rüyalardan çıkardıkları sonuçlardır. Gündüz gelip onları insanlara anlatır, vahiy diye anlatır. Bel iftirahu, bilakis onu kendi uydurmuştur. Bel huve şair ya da o şairdir diye Resulullah'a iftirada bulunuyorlar. Az önce de dikkat çektik. Yapılan iftiraların birbirinden farklı olması, Zaten iftiraların tutarsız olduğunu gösteriyor. Kendileriyle çeliştiklerini gösteriyor. Bir insan hem kahin, hem şair, hem sihirbaz, hem deli olamaz. Bunlar mümkün değil yani. Zaten deli olsa bunlardan hiçbirisine, bu vasıflardan hiçbirisine sahip olması mümkün olmayacak. Bu iftiralardan birincisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemiş olduğu bu sözün şeytanlar tarafından kendisine verildiydi. Allah Azze ve Celle onların bu sözlerini aktarıyor. Estağfirullah. Hel unebbiukum ala men tenezzelu şeyatin. Allah Resulüne diyor ki, ey Resulüm onlara de ki size kendisine şeytanın indiği kimselerin sıfatlarını, türlerini söyleyeyim mi? Tenezzelu ala kulli effâkin ethim. Her yalancı günahkara iner. Onlar yalancı ve günahkarlara iner. Ancak siz beni görüyorsunuz. Benden hiçbir zaman yalanı tecrübe etmemişsiniz. Ve ben bir günahkar olmadığımı da sizler biliyorsunuz. Yulqûne sem'a ve ekseruhum kâzibûn. Onlara kulak verirler. Cinlerin getirmiş olduğu, şeytanların getirmiş olduğuna kulak verirler. Ve ekseruhum kâzibûn. Ve onlardan çoğu da yalancıdırlar. Ancak siz bu sıfatların hiçbirini benden tecrübe etmemişsiniz. İkincisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şair iftiraları. Allah Azze ve Celle onların söylemiş olduğu iddiaların tamamını çürütüyor. Tek tek onların getirmiş olduğu iddiaları çürütüyor. Şair iddiasında Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. وَالشُّعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ. Şairlere ancak ahmak olan, akılsız olan kimseler tabi olur. Onların sözlerine ancak onlar takar. Elem tera ennehum fî kulli vâdin yehîmûn. Görmediniz mi ki onlar her vadide şaşkın şaşkın dolaşırlar. Biliyorsunuz şairlerin doğayla iç içe olduklarını biliyorsunuz. Ve ennehum yekulûne mâ lâ yef'alûn. Ve onlar yapmadıkları şeyi söylerler. Abdullah Azzam'ın dediği gibi onların sözleri arşa kadar ulaşır, semaya ulaşır, göklere ulaşır ancak hayatlarını bir dağın eteğinde geçirirler. Yani kimseye hiçbir etkisi olmaz. Şairlerin sıfatı bu. Yine Allah Resulü'nde kendileri Allah Resulü'nde böyle sıfatlar olmadığını gözleriyle müşahede ediyorlardı. Üçüncüsü, bir beşere vahiy gelmesini akledemiyorlardı. Aslında akledemiyorlardı değil. Yine bunu da anlıyorlardı. Çünkü itikatları zaten İbrahim Aleyhisselam'ın ve İsmail Aleyhisselam'ın beşer olduğuna ve Resul olduğuna kendileri itikad etmişti. Buna kesin bir şekilde Arap toplumu İbrahim Aleyhisselam'ın ve İsmail Aleyhisselam'ın beşer ve Resul, Allah elçisi olduklarını biliyorlardı. Ancak sırf daveti zayıflatmak, yine sırf çıkarlarını savunmak, çıkarları ortadan kalkmasın, çıkarları söz konusu olduğundan dolayı müşrikler yine iftira atmayı tercih ettiler ve yine Allah Azze ve Celle onların bu sözlerine de cevap verdi.
Şöyle söylüyorlar. مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ عَلَى بَشَرٍ مِّنْ şey. Allah hiçbir beşere bir şey indirmemiştir. Kul de ki ey Resulüm de ki men enzelel kitâbellezî câe bihi Musa nuran ve huden linnâs. Musa'nın insanlara hidayet ve nur kaynağı olması için getirmiş olduğu kitabı kim indirdi? Musa'ya kim verdi? Onlara bunu sor. Onlar Yahudilerle beraber yaşadıklarından, Arap Yarımadası'nda Yahudiler de bulunduğundan dolayı Musa Aleyhisselam'ın da beşer bir Resul olduğunu, beşer bir peygamber elçi olduğunu biliyorlardı. Ondan dolayı Allah Azze ve Celle kendilerine red olarak dedi ki, ey Resulüm onlara sor bakayım. Musa'ya insanlara nur ve hidayet kaynağı olması için kitabı indiren, Tevrat'ı indiren kimdir? Ona Tevrat'ı kim indirmiştir diye Allah Azze ve Celle Resulüne sor dedi. Burada geçen huden ve nur kelimesi, nur ve huden kelimesi ise nur ve hidayet manası. Nur ahkamdır, hükümlerdir, Tevrat'ın içerisinde bulunan hükümlerdir. Hidayet de tevhid inancıdır. Ulema böyle tefsir ediyorlar. Yine başka bir ayette قَالُوا اِنْ أَنْتُمْ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا تُرِيدُونَ أَنْ تَصُدَّنَا عَمَّا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُنَا قَالُوا فَأْتُونَا بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ. Onlar dediler ki sizler ancak bizim gibi bir beşersiniz. Sizler, o inanmayan müşrik olan kimseler dediler ki sizler, Rasullere, elçilere dediler ki sizler ancak bizim gibi birer beşer, insansınız. Bu vahiy iddiasında, peygamberlik iddiasında bulunmanızın sebebi ise turidûne en tesuddûne amma kâne ya'budu âbâuna. Atalarımızın tapmış oldukları şeyden bizi saptırmak istiyorsunuz. Kalu fe'tûne bi sultanin mubin. Dediler ki bize apaçık delillerinizi getirin diye delil istediler. Her tarafları delil olmasına rağmen yine onlar bu delilleri, Resullerine bu delilleri istediler. Yani daha önceki toplumlarda da yine daha önceki peygamberlerin ümmetine baktığımız vakit aynı iftiraları peygamberlerine söylüyorlardı ve beşer olmasını akledemiyorlardı. Halbuki Allah Azze ve Celle kendilerine bir melek göndermiş olsaydı, kendileri gibi olmayan, yemeyen, içmeyen bir meleği göndermiş olsaydı, bu sefer de onlar o yemez, içmez, ibadetten yorulmaz, onda nefis yoktur deyip biz nasıl ona tabi olalım, onun getirmiş olduğu şeyleri ancak kendisi yapabilir diye bu sefer yine şüpheler içerisinde bocalayacaklardı tekrardan. Dördüncü şüphe, Kendisinin Allah Resulü'nün yanında eğer Allah'ın peygamberi ise kendisiyle beraber bir melek gelmeli değil miydi diye yine insanlar arasında şüpheler oluşturmaya çalıştılar. Estağfirullah. وَقَالُوا مَا لِهَذَا الرَّسُولِ يَأْكُلُ الطَّعَامَ وَيَمْشُوا فِي الْأَسْوَاقِ. Dediler ki, müşrikler dediler ki bu Resul'e ne oluyor da yemek yiyor ve çarşılarda, pazarlarda dolanıyor. Yani kendi ihtiyaçlarına gidermeye çalışıyor. Bu nasıl bir Resul'dür diye şüpheler oluşturmaya çalıştılar. لَوْلَا اُنْزِلَ اِلَيْهِ مَلَكْ فَيَكُونَ مَعَهُ نَذِيرًا. Ona melek indirilip onunla beraber uyarıcı bir melek indirilmesi lazım değil miydi? اَوْ يُلْقَى اِلَيْهِ كَنْزٌ ya da ona bir hazine atılması, indirilmesi. اَوْ تَكُونَ لَهُ cennetun يَأْكُلُ مِنْهَا ya da kendisinden yiyeceği bir cenneti, bostanı, bahçesi olması lazım değil miydi? Yani Allah Azze ve Celle kendisine bir bahçe verecek, o da oradan yiyecek. Diğer insanlar gibi çarşı pazarlarda gezmeyecek. وَقَالَ الظَّالِمُونَ اِنْ تَتَّبِعُونَ اِلَّا رَجُلًا مَسْحُورًا. Ve o zalimler dediler ki sizler ancak büyülenmiş bir adama tabi oluyorsunuz. Onlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın çarşılarda gezmesini, yanında melek olmamasını kabullenemiyorlardı. Ancak bu dinin dünya ve ahiret, dünyevi ve uhrevi maslahatlar için geldiğinden, bu din dünyevi ve uhrevi maslahatlar için geldiğinden Allah Azze ve Celle her zaman bütün topluluklara beşer, insan olan elçiler göndermiş. Çünkü kulların dünyadaki işlerini düzene koymak, dünyadaki işlerinin vahiy doğrultusunda olması için Allah Azze ve Celle zaten Rasulleri gönderiyor. Dünya imtihanını kazanmaları için Rasulleri gönderiyor. Dünyadan olmayan, kendileri gibi yiyip içmeyen, kendileri gibi uykusu gelmeyen, kendileri gibi nefis sahibi olmayan melekleri gönderseydi Allah Azze ve Celle, insanlar onun yaptığını yapamayacağından dolayı onlar için bir örneklik oluşturmayacaktı. Ancak Allah Azze ve Celle kendilerinin ayet-i kerimede de söylediği gibi hidayetlerine tabi olunması gereken Rasulleri gönderdi ki insanlar onlardan örnek alsın ve onların hidayetlerine tabi olabilsinler. Getirdikleri hidayet yoluna tabi olabilsinler. Beşinci şüphe haşr ve ceza. Yani yeniden diriltilme ve amellerin karşılık bulması. Bunu akledemiyorlardı. Ve şöyle diyorlardı: اَاِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا اَاِنَّا لَمَبْعُوثُونَ اَوَ آبَاؤُنَا الْاَوَّلُونَ. Bizler ölüp, öldürülüp kemik olduğumuz zaman, kemikler haline geldiğimiz, kemikler haline geldiğimiz zaman tekrardan mı diriltileceğiz? اَوَ آبَاؤُنَا الْاَوَّلُونَ. Eski atalarımız da mı tekrardan diriltilecek diye sorular yöneltiyorlardı.
Şimdi biz Allah Azze ve Celle onlara tabi bu sorularına da cevaplar veriyor ve sizi ilk dirilten, sizi ilk yaratan, yoktan var eden sizi tekrardan yaratacaktır. Yine kendilerine şu soruyu soruyor Allah Azze ve Celle, Estaizu billah, e entum eşeddu halkan emis semâ'u benâhâ. Sizin yaratılmanız mı daha zordur? Yoksa bina ettiğimiz, yarattığımız, size bina olarak kıldığımız semayı yaratmak mı daha zordur? Allah Azze ve Celle kendilerine düşünmeleri için, akletmeleri için bu soruyu yönlendiriyor. Sizin yaratılışınız mı daha zordur? Yoksa şu koca göklerin yaratılması mı daha zordur? Elbette koca göklerin yaratılması zordur. Ancak Allah Azze ve Celle onları dahi yaratmıştır. Ve sizi bunları yaratmaya kadir olan zat sizi tekrardan diriltmeye de kadirdir. Ahiret inancı, Arap toplumuna baktığımız vakit ahiret inancının önemi de ortaya çıkıyor. Ahiret inancının hayata yansıması ortaya çıkıyor. Kulda ahiret inancı olduğu vakit, estağfurullah, kulda ahiret inancı olmadığı vakit, yani amellerinin karşılığı olacağı inancı olmadığı vakit, yaptığı hareketlerin hiçbirisini önemsemez. Artık öyle azgın bir hale gelir ki, öyle azgın bir hale gelir ki, bütün bencilliğiyle, bütün faydelerin hepsinin kendisine ait olmasını ister. Yani dünyada insanlara fayda sağlayacak ne varsa bütün dünyaların kendisine ait olmasını ister. Zaten bugün insanları görüyoruz yani. Firavun insanın, çünkü insanın nefsinin freni yok. Eğer vahye tabi olmadığı vakit insanın nefsinin bir freni yok. Ta ki Firavun o kadar haddi aştı ki ene rabbukumul a'la, ben sizin en yüce Rabbinizim diyecek seviyeye kadar geldi. O yüzden insanın nefsinin boyutları vahye tabi olmadığı vakit nefsinin ulaşacağı rezillikler, pislikler, şirkler, küfürler akıl almayacak boyutlara gelir. Allah Azze ve Celle yine şöyle buyuruyor. Kella innel insane leyatgâ errâ'âhu istaghnâ. Hayır, insan kendini müstahni gördüğü vakit azgınlık eder. Kendini müstahni, yeterli gördüğü vakit azgınlık eder. Ulema bu müstahni görmenin malla ve güçle olacağını söylüyor. İnsan mal ve güç sahibi olduğu vakit, ahiret inancına sahip olmayan bir insan mal ve güç sahibi olduğu vakit artık azgınlaşır. Allah Azze ve Celle'nin de buyurduğu gibi. Ancak ahiret inancı olursa kulda şöyle düşünelim anlamamız için. Bizler hepimiz haftalık işlerde, aylık işlerde çalışıyoruz. Yani ücretimiz ya haftalık olarak ya da yevmi olarak ya da aylık olarak her birimiz ücretimizi beklediğimiz için her gün sabahın erken saatinde kalkıyoruz ve işe gidiyoruz. Bunun mukabilinde de hafta sonu ya da gün sonu ya da ay sonu belli bir ücret alacağımızı biliyoruz. Anlaşılan ücreti alacağımızı biliyoruz. Bu ücreti alacağımızı bildiğimizden dolayı bize verilen iş neyse, bize verilen görev neyse bunu eksiksiz olarak uykumuz da gelse, yorulsak da, Hiç halimiz de kalmasa, hasta da olsak, hatta çoğu zaman hasta da olsak, ölümcül bir durum olmadığı müddetçe biz bu işlerimize gidiyoruz. Çünkü yarın, yani gün sonunda, hafta sonunda ya da ay sonunda ücretimizi alacağımızı biliyoruz. İşte ahiret inancı kulda böyle olduğu vakit ölüm dahi olsa, ucunda ölüm dahi olsa Allah Azze ve Celle'nin vereceği karşılığa, yarın vereceği karşılığa, yarın vereceği cezaya iman ettiğinden dolayı, yaptığı her bir amelin karşılığı olduğunu bildiğinden dolayı yapacağı ameller tıpkı ücretini alan işçinin iş ortamını bozmadığı gibi kul da dünyadaki dünya imtihanında dünyanın işleyişini, kulların arasını ifsad etmeyecek. Çünkü her birinin Allah Azze ve Celle'nin yanında karşılığı olduğu bilincinde olacak. Ahiret inancı olduğu vakit. Ondan dolayı Müslümanların amellerinin güzelleştirebilmesi için en başta düzeltmesi gereken şeylerden bir tanesi Allah Azze ve Celle'ye inanmak ve bu inançtan dolayı, bu inançtan ötürü yine ahiret inancının kalplerde müthiş bir şekilde yer etmesi. Eğer bizde ahiret inancı kalbimizde yer etmezse amellerimizi istediğimiz kadar düzeltmeye çalışalım. Yarın bir gün karşılığı olmayan ameller için kimse çalışmayacağından ahiret için de bizler de müthiş bir şekilde çalışma içerisine giremeyeceğiz dolayısıyla. Allah Azze ve Celle bizleri ahiret için çalışan kullarından eylesin.